Şu elimde gördüğünüz mendilin içinde sizin bulmanızı istediğim muamma var. Bu mecliste ben dahil 3 kişi bu mendilin içindeki muammanın cevabını bilir. Allah'a yemin etmişler, Kur'an'a el basmışlar, yeminlidirler. Ayağını veriyorum size. O nedir ki bir fiskeden küçüktür? O nedir ki 10 insandan büyüktür? Muammanın ayağı budur. Aşık Zeynel Çınar, buyur. Sen boylu poslu adamsın. As bakayım şunu şuraya.
Oo, kızılı da çok ağırmış. Aşıklar, sazı sözü kuvvetli olan, sözü keskin olan kazanır. Rızkınız bol olsun.
Ben öncelikle iki büyük aşığımızı meydana davet ediyorum.
Bala bala kocalıram, yaş üstünə yaş da gəlir.
Yaş da gəlir, doğru, sağ ol.
Ömrüm günüm axındadır, mərdlik gözün toxundadır. Kasım ayı yaxındadır, arxasınca kış da gəlir. Ben bugün biraz rahatsızım.
Mehmet deyir, dünyada yerim qalmadı, qüdrətim, qüvvətim, halım qalmadı, yürüməyə bir qolayım qalmadı, damağım qocadı, dişim qocadı. Zülfüqar bəyin də müsaadəsi olursa, bunu daha ileriki bir zaman ertələyək.
Aşık bakalım diğer aşıklar ne diyecek?
Efendim biz de uzaklarda geldik. Biz de aşık olarak muammaya bir dörtlük söylemeye hakkımız vardır değil mi arkadaşlar?
Tabii efendim. Buyur, onu kendileri bilir.
Buyurun kendileri.
Buyur Aşık Faruk.
Müsaadenle ağam. Aman ey, aman ey. Bu muamma ilmi deryadan derin. Onu bilsen yücelerdedir yerin yar yar. Aman ey, Ey aman ey. Mamayı bilsen olur değerin. Bir fındık parçası desem ne olur, ne olur yar yar.
Aman ey.
Bir fındık parçası.
Felekten ne korkacağım, hicranım var, gamım var. İster ise çok yüklesin, götürecek gemim var. Bir gün dalıp gideceğim bu aşkın deryasında. Ya bulacağım ya canımı çalacağım.
Gece gündüz 24 saat yalvarırım Allah'a. Gece gündüz 24 saat yalvarırım Allah'a. Bilirim ki onun içindeki saattir.